İyi günler değerli izleyiciler. Ardahan Damal'a bağlı Dereköy'de değerli büyüğümüz Haydar Erbaş'ın evindeyiz. Haydar amca, sizi tanıyabilir miyiz?
Vallahi ben sizin ailenizi bile tanıyorum.
Evet.
Zamanında Üzeyirlere dedem bacısını vermiş.
Evet.
Ben de kızımı verdim.
Evet.
Öyle yani bağlıyık birbirimize, tanırım.
Evet. Sizin tanıyabilir miyim? İsmin neydi? Kimin oğlusunuz?
İşte o ismini bilmiyor.
Yok sizin.
Benim,
Sizin sülale hangi sülale?
bizim Erbaşoğulları derler.
Erbaşoğulları.
Evet, Dereköy'de Dursunoğlu Ali, Alioğlu Mehmet Erbaş da ben.
Mehmet.
Hele Haydar da değil, adımı dedem Mehmet olmuş.
Evet.
Tamam.
Hmm. Kaç kardeşsiniz Haydar amca?
Kaç kardeş ki biz?
Evet.
Biz beş kardeşik.
Beş kardeş.
Beş kardeş.
Hmm. Ee, evet.
İki, iki kız, üç oğlan.
Hepsi bir köyde mi yaşıyor Haydar amca?
Yok, biri Almanya'da.
Biri Almanya'da. Evet.
Bir bacım, küçük bacım Almanya'da. Birisi en yukarıda oturuyor, birisi İstanbul'da.
Hmm.
Bir de benim.
En büyükleri sen misin Haydar amca?
Yani babamın en büyüğü benim.
Allah sağlık versin Haydar amca.
En büyüğü benim.
Ee, Haydar amca yaş kaçtı? Yaş.
Vallahi doksan diyeyim de ayıptır mı bilmiyorum.
Yok. <laughs> Allah sağlık versin. Haydar amca doksan yaş, doksan yaşına kadar bu köyde miydiniz?
<laughs> Yele bu köyde doğdum, bu köyde büyüdüm, burada çalıştım.
Ne yaptın, ne ettin, okula gittin, hele biraz anlat.
He, hiç gurbetim yoktur.
Gurbet yok.
Yani on on iki yaşında okula başladım Türkçe'ye.
Evet.
Bak, Türkçe'ye on on iki yaşında başladım. Eğitmen, sizin köyde Adi Hoca bizim kızın töremesi.
Evet. He.
Eğitmen vardı, sen tanırsın Üzeyirler.
Üzeyirlerin eğitim.
He, o, yani eğitmen vardı, öğretmen yoktu.
Hmm. Evet. Onlar mı öğretiyordu sana?
Eğitmen köylere işte mü, nahiye müdürü, karakol başçavuşu vardı karakollarda.
Evet.
Teşkilat eyleydi. Hem mülkiye hem askeriye.
Askeri.
Biri müdür, biri başçavuş.
Evet. Hmm.
Köylerde bekçi vardı.
Evet.
Sonra köylere Türkçe okulu açıldı. Türkçe okuluna ben girdim.
Evet. O zamanacak eski Osmanlıca, evet.
Evet, eski yazı. Eski yazıydı.
Hmm.
Amcam hocaydı, köyün hocasıydı. Müdür geldi dedi sana geçmiş gün hatırlayamıyorum.
Evet.
Ya sekiz lira ya on lira ya yirmi lira.
Evet.
Sana aylık vereyim de kendin bu köyde eski yazı okut.
Evet.
Çocuklar eski yazı okut.
Evet.
He, he, Türkçe, biz Türkçe okuyoruz.
Türkçe'ye geçtikten sonra.
Ben Türkçe'ye girdim.
Evet.
Benden bir büyük evde amcamın oğlu vardı. O Arapçaya girdi.
Hmm.
Arapçayı okudu. Ben Türkçe'yi okudum.
Evet. E, Haydar amca Atatürk'ün doğduğunu falan yetiştiniz mi? Duydunuz mu?
Atatürk'ün doğduğu, öldüğünü iyi biliyorum.
Şey, öldüğünü. Evet.
İyi biliyorum. Şu bacalarda oynayıp kaçarken geldim evde ebem ağlıyor.
Evet. Evet. Evet.
Oğlum azma, atamız öldü, büyüğümüz öldü, bizi kurtaran öldü. E ben ne bileyim baba, İstanbul Dolmabahçe'de Atatürk ölüyor da.
Evet. Evet.
E ben çocuk ne anlarım? Gene, gene çocuk. Yani orada onu biliyorum, ebemin ağladığını, o yedi sekiz yaşındaydım.
Evet. Ağlıyordu değil mi efendim?
Ebem ağlıyordu.
O zaman neyle duyuyordu bu yani haberleşme?
O zaman bu tel direk de yoktu.
Evet.
Telsiz vardı.
Evet.
Daha dedi Ahmet Beçet bir, Ahmet Beçet iki.
Evet.
Ben de çalıştım onda askerliğimde.
Hmm.
Sesimi duydun mu? Duydum. Cevap bir. Yani böyle daha dedi, değil dedi bir şeye basıyorduk yani.
Evet. Oradan haberleşiyordu.
Evet.
Hmm.
Yani tele, direkt dikildiği yoktu.
Evet.
Direkt dikildiği yoktu ki telgraf bağlan.
Atatürk'ün öldüğünü kıt mıt hatırlıyor.
Yakıt mutlaka iyi biliyorum.
İyi biliyor.
İyi biliyorum. sekiz dokuz yaşındaydım. Belki de on.
Ee,
Ha, iyi biliyorum.
evet.
Yani öldüğü de seksen bir zaten okulda okuduk onu.
Haydar amca, sizin dönemde muhtarlıklar seçimle mi oluyordu, şeyle mi oluyordu?
Baban gorunu seversen bir sene muhtar olur.
Evet.
yirmi beş sene babam muhtarlık yaptı.
Babanız yirmi.
yirmi beş sene atına merkeze gidiyordum. Merkezimiz Posof'tu.
Evet.
Posof'a bağlıydık.
Hmm.
Dün öten elli altının bilmem kaçıncı ayında defterler beraber getirdi. Bir okur yazarsız bir muhtarımız vardı da beraber gittim.
Evet.
Posko'nun defterleri Hana'ya getirdim.
Sana evet. Hmm.
Ha yani Hana, Posof'a bağlıydık. At işiydi at.
Ulaşım at mıydı o zaman?
Ulaşamadı. Hiçbir düt diye bir şey yoktu.
Yok, hep atına gidip geldi.
Böyle hep.
Siz muhtarlık yaptınız mı size?
Vallahi yaptım yetiştiğimde.
He. Muhtarlar seçimle mi, hali vakti iyi olana mı diyorlardı muhtar olun?
Şimdi hala vakti değil. Bana muhtarlık, muhtar istifa etti.
Evet.
Azaydım. Ben muhtar oldum.
Evet.
Mühürü ben aldım. Sekiz ay muhtarlık yaptım. Ondan sonra yeni a, şey, seçimle gelen muhtara teslim ettim.
Muhtar adayı. He.
Yani bunu.
Babanız yirmi beş yıl yaptı dediniz ya.
Babam yirmi, babam gorunu seversen yirmi beş sene, bir sene daha bu köyü dolandır, atım var, odam var, ekmeğim var.
Millet gibi. Hmm. Evet.
Gelen ekmeğini burada yiyor, gidiyor. Yani işte zaten herkes komutan bile ya.
Evet.
Başçavuş bu.
Yani binbaşı da ya.
Askeriye yani
Posof'ta şey tuttular, casusu. Binbaşı olarak sekiz on askerle geldi bizim odaya girdi.
muhtarın evi.
Yayan, ha, muhtar odası.
Evet.
Ha, konak, konak yani.
Konaklatıyor.
Yani muhtar, muhtarın bir konağı olacak.
Evet.
Ha, o da konak o zamanlar bizde vardı.
Sizde vardı.
Yani geçmiş günü söylemeyeyim yani.
Millet, evet, evet.
Ha,
O zaman hani muhtarların maaşı falan var mıydı?
maaşı yoktu. Bir sene idare et, ev başı bir tane imec. Yani ya bir purulcu ya bir ırgat.
Evet. Bir muhtarın işini görüyorlar.
He, yani gel bir gün çalışır ya purul eder ya tırpan vurur, savdı gitti.
Evet. Evet. Tırpan biçer. Hmm. Hmm.
Yani vergi, muhtarın alacağı buydu.
Evet.
Başka bir şey yoktu yani. Yetiştiğim oydu yani.
Evet. Hmm.
Şimdi maaş falan yoktu.
De, yok.
Ben de yaptım, benim devrimde de yoktu ama yakında çıktı. Aa, ben çocuk muhtar oldu.
Evet.
E, bu devirde çıktı, bir iki milyon oldu. Yani adam aldı, para da aldı.
Evet. Haydar amca dediniz ya gurbete gitmiyorum. Yani gitmediniz doksan yaşına kadar.
Bu
Ne iş yaptınız? Atınan dediniz. Sizin döneminizde.
şimdi atına gittik. bin dokuz yüz elli dörtte gurbete başladım.
Evet.
En, en kabadayı gurbetimiz Kars.
Evet.
Vilayetçi Kars'tı ya.
Evet.
Vilayetimiz Kars'a bağlıydı. Oraya artık bir şeyle gidiyorduk yani. Ba- Badele'de iki tane kamyon aldı adam.
Araç yok.
O kamyonla gider gelirdik.
Kars'a.
Heh, Kars'a. Eğer o da bulabilirsek, işimiz düşerse zaten Kars'ta ne işimiz olacak?
He.
Bir işimiz yok ama ya bir gurbetimiz var ya bir şey var.
Evet.
Bacanağım nakılhane oldu. Kamyonla gittim görüşüne.
Evet.
Başka bir vesait yoktu.
Yok. Haydar amca siz yetiştiniz bu Dereköy kaç haneydi?
yirmi dört haneye ulaştım.
yirmi dört haneydi.
Evet, yirmi dört haneye ulaştım ya.
Hmm. Kaç sülaleydi? Siz sizin şeyde sizin sülale neydi şey?
Bizim süle Bektaşoğulları derler.
Bektaşoğulları. Başka?
Kor Bektaş gelmiş, bir de Cılbaklı gelmiş.
Evet. He.
Çıplakoğulları, bir de Gazvelioğulları gelmiş.
Çıplakoğulları. Evet.
Bunların gelişi bu. Geri yanı azap ya, kimisi azap, kimisi göçme, kimisine.
Evet.
Buraya gelen bakıyor ki su var. Adam var mesela bizim ihtiyara hizmetkar lazım. Geliyor hizmetkar duruyor sana tarlada, çayırda veriyor.
Gitme burada dur diyor.
Bu götme burada dur. Bu buraya böyle kalmış.
He.
Şimdi azaplar var, karacürenler var.
He.
Bunlar hep şey gelmiş. Gelmiş gelmiş buraya dayanmış, dayanmış kalmış.
Yerleşmiş. Siz yetişti yani duydunuz mu büyüklerden buralar orman mıymış bu bölgeler?
Bak diyorum ya, Yüz koyun, yüz elli koyun içeride. Diyor ki git bir kes bir orman.
He.
Git bir kes bir ağaçta koyur koyunu köyden.
Hmm.
Koyuruyor, gen pürünü, kabuğunu yiyor, doldur köme. E, öyle adammış.
Öyle orman var.
Öyle, öyle ormanımış.
Hmm.
Bir taraf, öbür tarafa oturuyor demiş.
Evet. Hmm. Dedem yüz koyundan nereden gelmişti Haydar amca?
Acara'dan gelmiş.
Acara'dan.
Yani Acara tarafından gelmiş.
Evet. Malıyla davarıyla buraya geldi.
Ele mal mı, eşek mi, at mı, katır mı?
Evet. Hmm.
Katlamış gelmiş, o dağdan gelmiş. Oraya çadır kurmuş dağın dibine.
Evet.
Dağın dibine çadırı kuruyor. on birinci ay geliyor. Bakıyorlar ki kar yağdı, kar görmemişler, bir şey görmemişler.
Oralarda yok.
Ya Erzincan, ya Arguvan, ya oralar, ya kim bilsin belki Acara'nın neresi.
Evet.
Diyor ki, haydın diyor bir damalak. Damalın adı damal kalıyor.
Dam.
Ha, ha, bak damal, damala gedek de bir damalak diyor da altına girek.
Damdan mı kalıyor damalak?
Çadırdaki oturuyorlar, kar ki bastırıyor kış.
Evet, bastırıyor kış. Hmm.
O zaman damalın adı damal kalıyor.
Evet.
Gelip buralara yerleşiyorlar işte.
Evet. Üç, üç, üç aile gelmiş buraya sizin duyduğunuza göre.
Üç aylı.
Evet.
Geri yanı hizmetkar, dolma.
Dolmuş. Hmm.